Numara yeğenim.
Efendim.
Kalaşnikov bulursan bana bir animize hat at, değil mi?
Ne?
Kalaşnikov bulursan bana animize hat at.
O söylediğin Türkçe meali nedir?
AKM
Kalaşnikov var ya, kahverengi kurşun alıyor.
<laughs> Anlamıyorum ki ben.
Ha bak bak, bir numara işaret atmış. Ben alıyorum, bana verin.
Ha, AKM olmadı ama.
Kalaşnikov ha. <laughs> Kalaşnikov'u da aldık. Ha, dürbün var mı acaba?
4x var.
Uzak dürbünde mi? Uzun dürbünse ver.
Yani 4x uzak.
Nerede?
Burada veriyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun hanım kız. Sen ne kadar kibar bir insansın. Evli misin, bekar mısın?
Bekarım.
He, istersen benim oğlanı vereyim sana.
Öyle olmaz ama ya buradan.
Valla düşün çaşır, mesleği de var. Kaçakçılık yapıyor.
Kasapçılık.
Kaçak kaçak, ithalat, ihracat, sigara, çay, mazot.
Kaçakçı.